Yaptığın testlerle ölçüm için birden fazla yöntem kullanıyorsun. Şu anda elinde Neuro MRI gibi özel bir alet ve kan değerleri gibi farklı araçlar var. Peki bunlarla bir şeyleri ne kadar erken fark edebiliyorsun ve diyelim ki demans söz konusu bir kişinin tüm sistemine baktığında ilk eksik gördüğün unsur ne oluyor?
Yani şu fikirden yola çıkarsak, daha önce düzgün çalışan bir şey artık düzgün çalışmıyor, değil mi? Bunda hepimiz hemfikiriz. Örneğin kimse demansla doğmaz. Demek ki sonradan bir şeyler kaybolmuş. Yani biyolojik sisteminde bir değişim olmuş olmalı ki bir şeyler artık doğru şekilde işlemiyor. İşte burada biyokimya devreye giriyor. İnsan vücudunun ve beynin biyokimyasına baktığında birkaç temel unsur öne çıkıyor. Bunlardan biri plazmalojen adı verilen zar lipidleri. Bunlar insan vücudundaki hücre zarlarının bir parçası olan moleküllerdir ve özellikle sinapslarda, yani bir nöronun diğerine bağlandığı noktada o iletişim bölgesinde yoğun olarak bulunurlar. Bu plazmalojenler sinir hücrelerinin iletim kollarını koruyan miyelin kılıfında da yoğun olarak bulunur. Bu yüzden beynin fiziksel yapısı açısından kritik bir öneme sahiptirler. Plazmalojen düzeyleri genellikle oldukça erken dönemde, klinik belirtiler ortaya çıkmadan yaklaşık 10 yıl önce azalmaya başlar. Çünkü beynin belli bir yedek kapasitesi vardır. Bu nedenle belirtiler fark edilmeden önce uzun bir süre eksiklik yaşanabilir. Bu ana alanlardan biri. Diğer önemli alan ise metilasyon enzimlerindeki bozukluklar. Bazı kişiler homosistein düzeyinin yükselmesinden bahsedildiğini duymuş olabilir. Bu da metilasyon sisteminin düzgün çalışmadığını gösterir. Damar tipi demanslar ise daha çok mitokondriyal işlev bozukluklarıyla ilişkilidir. Yani bir anda hücrelerin enerji üreten mitokondrileri düzgün çalışmamaya başlar. Bazı beslenme eksiklikleri bilişsel bozukluklarla doğrudan ilişkilidir. Bunlardan biri fosfatidilkolindir. Bu madde aynı zamanda metilasyon sistemiyle de bağlantılıdır. Yani vücutta işlevsel olarak eksilen çok önemli bileşenler vardır. Çoğu zaman bu durum kan tahlillerinde de görülür. Değerler düşük çıkar ve bu da aslında bu moleküller açısından gerçek bir beslenme yetersizliği yaşandığını gösterir. Bazen de çok yüksek olması sistemin düzgün çalışmadığını gösterir. Yani sistemi düzgün bir şekilde temizlemiyor ama size hep aynı şeyi, o bölgede normal işlevsellik olduğunu söylüyor ve bunlar da vücudun biyokimyasal olarak artık normal çalışmıyor ve bu çok uzun süre devam ederse olumsuz sonuçlarını yaşarsınız. İnsanlara sık sık şu hikayeyi anlatırım. Üniversiteye ilk gittiğimde, ilk lisans eğitimim sırasında mühendislik fakültesinin hemen yanında kalıyordum. Her yıl mühendislik öğrencileri bir bağış etkinliği düzenlerdi. Eski, hurda bir arabayı alırlar, işte diyelim ki 500 dolarlık bir araba ve motorundaki tüm yağı boşaltırlardı. Yağ tapasını çıkarır, yağı tamamen akıtırlardı. Sonra herkes arabanın durmadan önce kaç mil gidebileceğine dair tahminde bulunurdu ve inanamayacağın kadar uzun gidebiliyordu. İçinde hiç yağ kalmamasına rağmen yaklaşık 100 mil kadar yol alabiliyordu. Ta ki motor tamamen kilitlenip durana kadar.
Yani insan vücudunu düşündüğümüzde bunu bir arabayla kıyaslayabiliriz. Arabanın yağ seviyesinin nasıl olması gerektiğini hepimiz biliriz. Ama tüm yağı boşaltsam bile o araba yine de 100 mil kadar gidebilir, değil mi? İşte bu vücudumuz için de benzer bir durum. Biz aslında biyokimyasal bir reaktörüz. Temel olarak hidrokarbonları, yani şeker, karbonhidrat, yağ ve proteinleri alırız. Sonra bunlarla bir şeyler inşa ederiz. Beynimizi, kaslarımızı, saçlarımızı. Vücudumuz bir biyoreaktördür ve oldukça geniş bir molekül tedarik zincirine ihtiyaç duyar. Bunların bir kısmı temel yapı taşlarımız, bir kısmı da temel besinlerimizdir. Bence bazen bu sistem o kadar kusursuz çalışıyor ki onu hafife alıyoruz. Üstelik insan vücudunun çok sayıda yedek sistemi var. Bu yüzden biraz tembelleşiyoruz. Hatta bazen bedenimizi ne kadar zorladığımızla övünüyoruz. Bak, tüm bu kötü şeyleri yapıyorum ama hala sağlıklıyım diyoruz. Bu yüzden bizim yaklaşımımız şöyle. Özellikle demans söz konusu olduğunda sistemin içinde kolinerjik sistem önemli bir gösterge görevi görür. Adeta bir madendeki kanarya gibidir. Vücuda bir stres yüklendiğinde herkesin belli bir yatkınlık seviyesi olur. Belki kolinerjik sistemin biraz zayıftır. Örneğin ApoE4 genotipi buna neden olabilir ya da bir toksine maruz kalmışsındır ve bu durum bazı dopamin hücrelerini azaltmıştır. Bu da Parkinson'a yol açabilir. Ya da belki de glutamat nöronlarınızı etkileyen bir şeye veya genetik risk faktörüne maruz kaldınız. Bu da ALS'ye yakalanma riskinizi artırır. Ya da belki ailenden kalıtsal olarak gelen bir mitokondri bozukluğun vardı ya da kronik bir enflamasyon durumu yaşadın. Bu da seni multiple skleroz ya da otizm açısından daha yüksek bir risk grubuna sokar. Yani bütün bunlar aslında şunu gösteriyor, sağlığın zayıflamış durumda.
Bir saniye, otizm dedin ama o oldukça erken başlıyor.
Hangisi? Otizm mi?
Otizm, evet.
Evet, aslında otizm çocuğun nörogelişim süreci sırasında etkisini gösterir. İnsanlara hep şunu söylerim, hiçbir çocuk otizmle doğmaz. Yani klinik olarak otizmle doğmak mümkün değildir. Yani bazı genetik hastalıklar, örneğin lökodistrofiler gibi mitokondriyal bozukluklar, otizme benzer belirtiler gösterebilir. Ancak otizm kendisi bir nörogelişimsel bozukluktur. Bu da beynin normal gelişim hızının bir noktada bozulduğu anlamına gelir. Bu bozulma süreci genellikle nöral enflamasyon, yani beyin dokusunda iltihabi bir durum nedeniyle ortaya çıkar. Üstelik bu enflamasyon farklı şekillerde gelişebilir. Otizmin tek bir nedeni yoktur. Beyinde çocuğun kaldıramayacağı düzeyde bir enflamasyon oluştuğunda ve bu durum beynin normal miyelinleşme sürecini bozduğunda otizm gelişir. Bu yüzden sebep aşı mıydı, Tylenol gibi bir ilaç mıydı, kafa travması mıydı gibi sorularla kendi kendimize sorar dururuz ama gerçekte tüm bu olasılıklar bir dereceye kadar doğrudur.
Çünkü eğer sinir iletimini koruyan yapının gelişimini sağlayan miyelin oluşumu bozukluğuna neden olan genetik bir hastalık yoksa, o zaman o çocukta mutlaka bir olay yaşanmıştır. Bu olay onu nörolojik gelişim açısından risk altına sokmuştur. Yani burada amaç suçu birine ya da bir şeye atma çabasından uzaklaşmak, hastalığın asıl suçlusunu aramak yerine işlevi yeniden kazandırmaya odaklanmak.